Hazreti Mevlana'ya sorarlar. Bakmak ile görmek arasındaki fark nedir? Üstad der ki, baktığına herkes bakar, lakin senin gördüğünü herkes görebilir mi? Aradaki fark sensin. Bakmak gözle olur. Görmek akıl, yürek ve gözün hareketiyle olur. Bakınca kenarından tutarsınız, görünce iki elle sarılırsınız. Bakınca seversiniz, görünce hayran olursunuz. Padişah merak etmiştir. Şu çöllere düşen, dili, ismi dillere düşen, bu Mecnun'u dağlara düşüren bu Leyla nasıl birisi diye çağırtmış huzura. Leyla huzura gelince bakmış şöyle Leyla'nın haline, teaccüp etmiş, şaşırmış. Yani bir insanı sen mi çöllere düşürdün? Bu insanın dağlara vurmasına sebep sen misin? Demiş, sus be sultanım sus. Sen Mecnun değilsin. Sen de Mecnun'un gözleri yok. Sen Mecnun'un gözlerinden bakamayınca beni göremezsin. Görenedir görene, körenedir körene. Görmek bir şeyi anlamak demektir. Bir şey hissetmek demektir. Ve tarahum yanzuruna ileyke ve hum la yubsirun. Nura bakın Mekke sokaklarında. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mekke sokaklarında o nur dolaşırken ama birileri onu boğmak istiyordu. Birileri onu öldürmek istiyorlardı. Neden? Çünkü ve tarahum yanzuruna ileyk ve hum la yubsirun. Muhammed'im, onların sana baktıklarını zannedersin. Sana baktıklarını görürsün. Ve hum la yubsirun. Onlar seni göremiyorlar Muhammed'im. Onlar sana sadece bakıyorlar ama seni göremiyorlar. Bakmak farklı şey, görmek farklı şey.